Öncelikle şuradan Neymar'ı alıyoruz arkadaşlar. Hemen. V S'ye gideceğiz, merak etmeyin. Anlaş diyeyim. Anlaş. elli üç bin kaldı. Nice, güzel. Şimdi basacağız Neymar'a. Öyle basacağız değil de e, seviye atlatacağız. Ondan sonra V S'ye geçeceğiz. Oyundan attı. Evet, takımım diyelim. Şuradan oyuncular. Neymar J R. İlk önce seviye antrenmanı yapıyorduk galiba. Aynen öyle yapıyorduk. Şimdi şöyle full bunlardan bassam. dört tane yetti zaten. Ön izleme. yirmide yirmi. Şimdi kaç oluyor bu bilmiyorum da neyse. Dur. İlerle, ilerle. Bunları bastım, bunlar yani basmak için zaten. Şöyle geri diyelim. Tekrar oyuncular. Neymar. Oyuncu ilerlemesi. Şuradan ben hızlı kontra atakta oynadığım için ilk şunları basacağım. Tamam. doksan dokuz oldu. Şunu onaylayalım. Okey. Sonra bunu dağıtalım. Otomatik dağıt. Ve kaç oldu? doksan dört oldu. Şöyle onayla. Hop. Bakalım resmi değişti mi? Değişti. Evet. Şunu hemen kadroya alalım ve V S'ye geçelim. Kimin yerini alsam? Kalecinin yerini alayım ya. Bakalım kazanabilecek miyiz? Bu arada grafikleri düşüyor aldım kasıyor diye. Yine kasacak mı? Yine kasıyor. Anasını. Ya of, bağıracağım da olmayacak şimdi. Ya beleşten gol atacak şimdi. Beleşten gol attı ya. Amına of. Vallahi mutsuzum ya Allah. Al Neymar şunu da yürü git. Ya amına. Al hocam çok iyi. Ananın Bruno Fernandes mi? Oo. Saliba güzel pas oğlum. Tamam koş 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 koş. Bak direkt üstüme basıyor ya. Hocam faul yok mu? Biraz Ya vursana artık be. Aa vurmuyor. Vurmuyor vurmuyor. Oyun vurmuyor. Vallahi oyun vurmuyor. Bak vallahi diyorum. La vur artık. Kafayı yiyorum. Ananın için çakacağım faulü. Çaktım abi. Yapacak bir şey yok abi. Sinir oldum ben ya. Ver sarı kart ne olacak? Ver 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 artık ver ver ver. Adamın oyunu kasmıyor. Mis gibi oynuyor adam var ya, böyle çıtırında oynuyor. Ben ne yapıyorum? Kasa kasa oynuyorum ben. Ona rağmen bu maçı kazanırsam bu videoyu beğenin. Ver hocam süper. Onu attıysam ne olayım ama. Bak şöyle bak şöyle gözüküyormuş soldaki imleç. Heh, bak şunu atmak istiyorum şimdi. Anasını amına at. Tövbe tövbe. Helal lan. Koş. Helal Neymar. Alsana topu Neymar. Adam oynayamıyor bile ya. Baksana kötü oynuyor. Ver oğlum. Bitirme. Amına. Bitirme. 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 Ya vur be. Amın. Hoca faul var hoca. Şimdi ustam. Attın şuraya. Hemen hızlı oynayacağız. Şuraya attın üste. Buradan geçti adamımız. Geçemedi. Duraksatıldı. Ver. Ver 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 ver. Artık veriyorsun ama. Hocam yardım. Vur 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 helal. Adam her topu indiriyor ya. Ya. Foden. Aldım hocam. Koş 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 koş. Aşağı ver. Süper süper. Vur amına. Yine vuramadı ya. Yine vuramadı ya. Vur artık gözünü seveyim vur. Abi şutum şutum yok şutum. Hop aldım. Süper. Yapma onu. Abi adam leş oynuyor leş ya. Oyun kasmasa var ya.
Açtım orta. Ortadan bir orta kafa gol. Gol mü? Gol. Ha şükür be. Oh be. Al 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 kontra kontra kontra. Ha bu maç böyle böyle şey olur. Böyle yapacak bir şey yok yani. Dur bence ben de oyuncu değiştireyim. Oyun planı. Haaland çık. Neymar çık. Şuradan Haaland yerine Mbappe'yi koyalım. Şuradan Messi'yi koyalım şuraya. Tamam. Tam böyle iyi. Allah. Koş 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 koş. Alırsın alırsın. Vur be kankam. Ya yeni girdin ya. Oy gol sandım lan. Ronaldo. Helal. Helal. Aa! Ne? Direğini sikeyim. <laughs> Abi. Aa! Lan ne oldu? Direkt ya. Abi şaka gibi. <laughs> Maç bitti. Vallahi arkadaşlar beğenin bu videoyu. Hadi görüşürüz.